MİLAS'ta Kahramanmaraş Yardımlaşma Derneği kurmuştunuz. Siz başkansınız.
Evet. Evet.
İlk önce sizi tanıyalım.
Benim ismim Fatih Dedeler. 1980 Kahramanmaraş Elbistan doğumluyum. 6 yıldır bu bölgede yaşıyorum. Bu bölgede bizim hemşerilerimizin konaklayabileceği, başvurabileceği, sıkıntısını giderebileceği bir yer olarak Milas Kahramanmaraşlar Derneği'ni açtık. Biliyorsunuz geçen yılda 6 Şubat'taki depremlerden dolayı burada böyle bir oluşum olmayınca tabii ki herkes yardımcı oldu. Herkes bir şeyleri paylaştı ama böyle bir kuruluş olsaydı çok daha başka şeyler yapılabilirdi diye düşündük. Böyle bir şey oluşturduk. Çok şükür derneğimizi açtık. Milas'ta ve Milas çevresinde, Muğla çevresinde bulunan bütün Kahramanmaraşlı hemşerilerimizi bekliyoruz. Her zaman gelebilirler. Her türlü de yardımcı olacağımız konularla ilgili yardımcı olacağız. Burada Bünyamin hocamız var. Depremle alakalı yaşadıklarını onlar biliyor. Çünkü onlar depremden geldiler. Onların iç sesleri aslında önemli bizim için. Şu an 50-55 tane üyemiz var. Çok yeni olmamıza rağmen bu çok iyi bir rakam. Nüfus olarak aslında çok fazlayız. Burada 3000 3500 üzerinde, belki de daha fazla, bilmiyorum. Nüfusumuz var ama tabii bunlar daha zaman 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 yeni 3-5 ay sonra daha büyük bir potansiyele ulaşacağımızı tahmin ediyorum. Yani burada belediye olarak, işte ne bileyim bir muhtarlık olarak, meclis üyeliği olarak, yani buradaki her türlü varlığımızı göstermeye çalışacağız. Hani şöyle söyleyeyim, burada hani adres olarak değil ama ön tarafımızda hemen Özel İzan Hastanesi'nin tam arka tarafında, yani arkasına geldiğinizde zaten Kahramanmaraşlar Derneği olarak görürler. Tabelalarımız mevcut. Gözlem Ajansı'yla yan yanayız. Yani böyle hani çok adresi bilen olmadığı için biz böyle tarif ediyoruz.
Ben Bünyamin Özberk, öğretmenim. Bu 6 Şubat depremlerinden sonra bu Eylül ayında Milas'a geldim. Burada gelince baktım Maraşlılar bir birlik değil. Fatih kardeşimi bulduk. Bir araya geldik. Birlikten güç doğar düsturuyla Kahramanmaraşlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni kurduk. Hem bu bölgeye gelecek Kahramanmaraşlılara hem de bölgemizdeki Kahramanmaraş ve etrafındaki insanların kalkınmasına bir nebze olsun yardımcı olabilmek amacıyla bu derneğimizi kurduk. İnşallah bundan sonra da Bütün hemşerilerimize, o bölgeden gelen insanlara yardımcı olmaya çalışacağız. Vallahi 6 Şubat depremi bahsedilmez yaşanır derler. Biz anlatıyoruz, yaşadık. Bazıları için masal olarak geliyor. İlk depremde 4.17, 4.18 zaten ben şeydeydim. Televizyon izliyordum. Bir anda sallandı zaten. Bitmedi. Deprem bitmiyor. Biz bittikten sonra çocuklarla beraber biz dışarı gittik. Dışarı gittikten sonra arabanın yanına vardık. Arabanın orada da sallandı. Asfalt gidip gelir mi ya? Asfalt gidip geldi. Neyse o bir de dışarı felaket bir soğuk var. Ayaklarımızda hiçbir şey yok. Üstümüzde sadece pijamalar ya da eşofmanlarımız var. Düşünün. O halde biz saat 11'e kadar dışarıda durduk. Daha sonra dedik ki herhalde deprem, bundan sonraki depremler artçı olur. 7'den büyük olmaz. Yine aynı deprem olmayacağı için içeri girdik. Bu defa da saat 1'de olunca bu defa ev duvarlar yıkılmaya başladı. Bu defa depremi yani bitmesini beklemedik. O anda biz dışarı kaçtık ama kaçarken birkaç defa yıkıldık. Yine dışarı çıktık. Dışarıda çıktıktan sonra zaten o şey asfalt felaket bir şekilde kayıyordu. Ayağımızın altından kaydı. Ben daha sonra zaten 3 gün aç susuz kaldık. Ben orada Atlas Anadolu Lisesi'nde daha sonra oraya sığındım. Ben orada görevlendirildim. Özellikle 1,5 ay orada görev yaptım. 520 kişilik bir vatandaşımıza hizmet verdik orada. Allah yüce Türk milletinden razı olsun. Yani kimsenin devlet geç kalmasına rağmen millet sağ olsun yardımlarımıza ulaştı. Biz ilk çorbayı 3. gün içtik. Bir çorbanın bu kadar lezzetli olduğunu biz ilk defa orada anladık. Düşün. İlk defa. Ve ayaktaki çorabın ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu. Param var. Param var ama dışarıdan benzin alamıyorsun. Düşünebiliyor musun? Benzin yok. Param var, dışarıdan yiyecek alamıyorsun. Paralar geçersiz. 3 gün bizim yaşadıklarımızı biz bilirik, bir de Yüce Rabbim bilir. Allah kimseye o günleri yaşatmasın. Yani özellikle benim akrabalarımdan da 12'ye yakın rahmetli oldu. Yani hem yeğenim, yeğenimin hanımı, çocukları, hem babamın akrabaları hem de anamın akrabalarından birçok Göçük altında kalıp öldü. Ha bunu da özellikle söyleyeyim. İlk anda müdahale edilmiş olsaydı, bakın ilk 3 günde müdahale edilmiş olsaydı birçoğu kurtulacaktı. Ve göçük altındakilerin çoğu soğuktan öldü. Biz özellikle ben her gittiğim yerde de bunu söylüyorum. Dikey yapılaşmaya hayır diyorum. Dikey, kesinlikle dikey çıkmayın arkadaşlar. Var kendi mezarınızı deşiyorsun. Yatay her zaman yatay. Ben şimdi olsam benim bir arsam olsun gider oraya bir tane şey dikerim bak. Konteyner dikerim orada orası dursun. Gerçekten Milas'ta deprem bölgesi ve Milas'takiler özellikle tavsiyem bu. Bahçelerinize ya da boş bulduğunuz tarlalarınızın bir yerine konteynerleri götürün ya da küçük bir kulübe yapın. Bu sizin daha sonra sizin koruyucunuz, kurtarıcınız olacak.